Allah'ım, dünya kadar iş var. Nereden başlasam bilmem ki. Madu, Malik'e söyle tatlı almadan gelmesin sakın.
Anne merak etme, bir sorun çıkmayacak.
Bayan Padmini, efendim.
Evet.
Vina koltuğu gönderdi. İstediği kadar kalsın dedi. Başka bir isteğiniz var mı? Fazladan sandalye falan?
Hayır, şu an için başka bir şey yok. Ama elbet düğün olacağı zaman kendisinin desteğine yine ihtiyacımız olabilir.
Tamam efendim.
Teşekkürler. Bitti mi? Hadi ama çabuk olun. Ne yapıyorsunuz?
Anne, bilmem duymuş muydun? Eğitim programı bu yıl çok daha rahat ve kolaymış. Yani öğrenciler öyle fazla strese girmeyecekmiş. Çok çalışmaları bile gerekmeyecekmiş.
Madu, İnsan zorluklarla yüzleşebilmeli. Kaçmak asla doğru yöntem değildir. Ayrıca da sen zaten okulunu bitirdin değil mi? Bu evde okula gidecek başka kim var? Bugün Trishna'nın düğün işini kararlaştırırsak onu 3-4 ay içinde evlendirmiş olacağım.
Neden 3-4 ay bekliyoruz? Ne gerek var?
Dinle. Mercimek ocakta pişiyor. Sen ara ara kontrol et. Ben Romalara gidiyorum.
Anne, anne bir dakika beni dinle.
Boş ver Madu. Anneme hiç laf anlatmaya çalışma. Herkes konuşmaya çalıştı onunla. Boş ver artık, nasıl istiyorsa öyle yapsın.
Alo? Ha, evet Bayan Lina. Evet benim Madu. Bizde her şey yolunda. Bir saat erken gelecekler öyle mi? Sorun değil efendim, hepimiz evdeyiz. Tamam, hoşça kalın.
Madu, şuna bak. Güzel mi? Trishna'ya çok yakışacak değil mi?
Anne, sence de bu işi aceleye getirmiyor musun?
Madu, ben doğru olanı yapıyorum. Bunu tartışmayalım lütfen. Biliyorsunuz saat tam 3'te gelecekler. Bana bir iyilik yap. Ablanı Roma'nın evine götür. Orada onu güzelce hazırlayın. Daha bir sürü iş var.
Madu, ikiniz de beni o kadar güzel süsleyin ki bu evlilik kesinlikle gerçekleşsin. Böylece 3-4 ay içinde bu evden gitmiş olurum.
Üzülme. Lütfen endişelenme. Hem belki annen doğru bir şey yapıyor. Belki de biz yanılıyoruz. Yani benim hayatımı görüyorsun. Hayatım boyunca pek çok konuda yanıldım.
Ama ben yanılmıyorum.
Abla nasıl böyle konuşursun?
Madu, annem ne diyor? Ben film yıldızı olamazmışım. Bir yıl. Bana bir yıl verseydi ona yanıldığını gösterebilirdim.
Abla, daha bir şey kesinleşmedi. Çocuk sadece seni görmeye geliyor. Biz Roma ile anneme çocuğu beğenmedik deriz.
Evet.
Ama ben çocuğu beğendim. Evet, daha görmeden çocuğu beğendim. Evlenmek istiyorum. Son sözüm bu işte. O kadar. Ve sakın Madu. Tek kelime bile etmeyeceksin. Yoksa seni affetmem. Hadi makyajımı yap. Hadi makyajımı bitir dedim.
Ya gel, içeri gel.
Sen bırak onu, ben yaparım. Bana bırak. Sen bunu al.
O ne? Nedir o?
Yeni bir şeyler aldım. Tepsi falan işte. Eve gelen konukları iyi karşılamamız lazım.
Malik.
Hı?
Ne dersin? Sence ben doğru bir şey mi yapıyorum?
Bilmiyorum.
Ona bu kadar güzel makyaj yaparsan çocuğun beğenmeme şansı olur mu?
Ben de beğensin istiyorum zaten. Devam et Madhu. Bir rol fırsatı için daha ne kadar kıvranabilirim ki? <laughs> Bundan sonra kayınvalidemin evinde <laughs> keyfime bakarım. Mutlu bir hayatım olur. Kilo da alırım. O derece rahat bir yaşam sürerim. Özür dilerim. Haydi Madhu, sen devam et.
Madhu, sen devam et. Ben geliyorum.
Roma çocuğun ailesi geldi. Çocuğa baksana, çok sıradan.
Evet, çok silik ve gösterişsiz. Bence Trishna'nın yanına pek yakışmayacak. Birbirlerine asla uygun değiller.